Altın buzağı var arkada ya.
Halk filmi ziyarete gelen sevgili Tarık Aydın kardeşimize Milli Sinema Açık Oturumları kitabını takdim ederek milli sinema ruhunu ve şuurunu Esenler'de yaşatması dileğiyle takdim ediyorum. Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çantası da burada.
Değerli hocam var.
Kitap aldı.
Film inşallah.
Oku ha, oku yalnız.
Yapımcı, yönetmen, senarist, Film Yapımcılar Birliği üyesi, aynı zamanda başkan yardımcısı Nazif Hocam'la beraber. Nazif Hocam, Pire Tarık'ta bir ışık görebiliyor musun?
Tarık'ta.
Evet.
Tarık'ta ışık değil, yangın görüyorum.
Yangın görüyor değil mi?
Cayır cayır, cayır cayır yanıyor.
Öyleyse, öyleyse, öyleyse geliyor bu Tarık.
Yanıyor.
Çok yakında nerede olacak? Ekranlarda olacak değil mi? Halkın içinde olacak.
Halkın içinde. Zaten halkın içindesin ya.
Zaten halkın içinde, tam içinde olacak şimdi.
Tam içinde.
Değil mi?
Evet. Halk içinde hakla birlikte ol.
Evelallah hocam.
Haktan ayrılma.
Evelallah hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim. Saygılar.